AK Parti'den Malatya'da belediye başkanlığına aday adayı olan 125 kişinin heyecanı sürüyor. 30 Mart 2014'te yapılacak olan yerel seçimle birlikte büyükşehir olacak Malatya'da büyükşehir için 10 isim aday adayı olmuştu. Mevcut belediye başkanı Ahmet Çakır'ın adaylığı ilan edilince bu kez gözler merkez ilçeler Yeşilyurt ve Battalgazi ile 10 ilçeye çevrildi. Merkez ilçeler Yeşilyurt için 18 ve Battalgazi için de 16 aday adayı olmak üzere ilçeler dahil 125 aday adayının heyecanı sürerken muhtemelen önümüzdeki günlerde adayların ilan edilmesi bekleniyor. Malatya Merkez iki ilçede aday adayları şu isimlerden oluşmuştu. Yeşilyurt için Ali Seydi Turan, Hamit Güneş, Hasan Aydoğan, Hacı Uğur Polat, Halil İbrahim Demirhan, Abuzer Kabakaş, Vahap Erdem, Hasan Atay, Mahmut Boyun, İsmet Yaylacı, Abuzer Karakaya, Veysel Katırcı, Selim Pilten, Kenan Aydoğan, Hasan İşlek, Fuat Güven, Yusuf Özdemir ve Mehmet Kavuk. Battalgazi için ise Selahattin Gürkan, Doçent Doktor İlhan Geçit, Ahmet Kurdoğlu, Sait Kabadayı, Faik Noay, Nurettin Karaaslan, Ramazan Toy, Mustafa Karaman, Abdülvahap Şerefanlı, Hakan Baran, Rıza Sinanoğlu, Murat Bilim, İrfan Karataş, Mustafa Dağdelen, Murat Nalçacı ve Eyüp Sağlam.